Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve biz de sektörün nabzını Aydın Nazilli'de tutmaya devam ediyoruz. Şimdiki durağımız ise otomotiv sektöründe kendi dalında, kendi sektöründe lider bir firma olan Kaykallar Otogaz'a konuk oluyoruz ve yanımızda e, firmamızın sahibi Sayın Fevzi Kaykal ile birlikteyiz. Merhaba Fevzi Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz.
Allah daha iyi etsin.
Amin amin cümlemizde. Şimdi e, Kaykallar Otomotiv olarak birçok hizmet veriyoruz.
Muhakkak.
O hizmetlerle ilgili birazdan bilgi alacağız sizden ama öncelikle e, firmamızı biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii. Tanıyalım.
Firmamız ne zaman kuruldu, nasıl oluştu, nasıl bugünlere geldik?
Ee, bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde oto tamircisi olarak Afyon Çay, Çay'da <clears throat> meydana kurduk bu şirketi. Baba tarafından.
Hı hı.
Ondan sonra doksan altı yılında L P G sektörüne atıldık.
Hı hı.
Baba oğul devam ettik yani. doksan altı L P G'den olduktan sonra iki, iki bin ikiye kadar devam ettik e, Afyon Çay'da.
Hı hı.
E, iki bin ikide üç Şubat'ta deprem olduktan sonra mevkimiz Nazilli oldu.
Hı hı.
Nazilli'ye geldik Allah, Allah'ın izniyle depremzededen.
Hı hı.
Bu çalışmalarımızı burada yapmaya başladık.
Hı hı. Ama zor bir süreçti zannediyorum.
Muhakkak, muhakkak çok zorluklar çektik.
E, çünkü e, o depremde birçok insan hayatını kaybetti ama bununla birlikte tabii ki birçok iş imkanı da, e, iş olanağı da bitti.
Aynen. Muhakkak, muhakkak. Evet. Aynen.
E, bu anlamda siz de tek, tekrardan yeniden başladınız sıfırdan, kendi öz sermayenizle, değil mi?
Evet. Evet. Aynen. Sıfırdan devam ettik. Evet. Alnımızın akıyla, helal parayla Allah'ımıza bugünlere şükürler olsun.
Hı hı.
Yani e, devam ediyoruz işte.
Çok şükür.
Nazilli'ye güzel bir hizmet verebilmek için bura, nasip burası oldu.
Hı hı.
Yani buraya geldikten sonra yine L P G'miz devam etti.
Hı hı.
Artı egzoz pulu emisyon ölçümünü aldık bakanlık tarafından. Takografa girdik. Taksimetreye girdik. Fren testine girdik. İşlerimizi genişletmiş olduk Allah'ın izniyle.
Çok güzel. Tabii burada dediğimiz gibi, dediğiniz gibi birçok farklı hizmet var.
Evet.
Ee, tabii bu uygulamalar yapılırken e, dikkat ettiğimiz hususlar var.
Muhakkak, muhakkak.
E, nelere dikkat ediyoruz?
Önemli olan müşterimizin memnuniyeti, dürüstlük, temiz. Yani Nazilli halkımıza güzel bir hizmet verebilmek.
Hı hı.
Biz de verebiliyorsak ne mutlu bize.
Çok güzel. Tabii burada e, yıllardır bu, bu sektördesiniz.
Evet, aynen.
E, işin mutfağından geliyorsunuz, işi biliyorsunuz.
Aynen, tabii.
Bu anlamda da tercih sebebi oluyorsunuz, öyle değil mi?
Muhakkak yani işimizden ve dürüstlüğümüzden kazanıyoruz zaten her şeyi.
Hı hı.
Yani e, fiyatlarımız da cazip, o kadar da şey de yok yani. Müşterimiz e, memnun edebiliyorsak bizlere ne mutlu yani.
Tabii burada başarıda e, sizin ekibinizin de çok önemli bir payı var.
Muhakkak yani. Aynen. Aynen. Elemanlarım ve kardeşlerim olsun, babam olsun, bunların vasıtasıyla destek olmaları yüzünden yani onlara da teşekkür ederim yani.
E, değil mi? Tabii babanız da burada, babanız da size çok büyük destek.
Evet, evet, aynen. Aynen.
Onunla birlikte bir aile şirketi aslında burası.
Evet, aile şirketi sayılır.
E, bu anlamda da e, hizmetlerimiz devam edecek.
Evet, aynen. Aynen.
Yani inşallah daha da güzel yerlere getirmek için elimizden geldiği kadar Günday Kaykal kardeşim ve Hasan Kaykal babam olmak üzere yani daha ileriye götüreceğiz bu şirketi inşallah Allah'ın izniyle.
Hı hı. İnşallah, inşallah. Tabii sektörde birçok sıkıntı var, sorun var.
Var muhakkak, muhakkak, muhakkak.
Ama bilgi birikim ve deneyimle e, siz bu e, sektördeki sorunları en aza indirgemeye çalışıyorsunuz.
Tabii muhakkak inşallah yani tabii ki ekonomik krizi olsun yani işlerin durumu biraz yavaş ama şükür yine yani bugünlere şükürler olsun yani.
Hı hı. Peki sektördeki sorunlar neler?
Sektördeki sorunlarımız sızdırmazlık raporunun kalkması.
Hı hı.
Yani biraz o bizi çok yıprattı. Gazın fiyatlarının yükselmesi. Yani bunlar bay, bayağı bir bizi yıprattı yani. Ama sonuçta olsun tabii ihtiyaç.
Ama sonuçta ihtiyaç. Ee, onlar da tabii ki mecburen e, yaptırıyorlar ama bu uygulamaları yaptırıyorlar.
Aynen. Aynen.
Ama onun haricinde de tabii ki uygulama yapılırken de dikkat ettiğimiz e, hususlar var.
Yani evet.
Öncelikle iş disiplini çok çok önemli.
Tabii. Muhakkak, muhakkak tabii, tabii.
Özellikle e, çünkü insanlar e, araçlarını size teslim ediyorlar.
Evet, aynen.
Ve bu anlamda da e, çok dikkat etmemiz gerekiyor zannediyorum, değil mi?
Muhakkak. Zaten bizim iş yani çok önemli, çok hassas bir iş.
Hı hı.
Yani tehlikeli bir iş. Biz de elimizden geldiği kadar bu tehlikeleri en aza mümkün olduğu kadar indirmek zaten.
Şimdi e, Fevzi Bey, e, bu sektörde tabii ki birçok sorun var, e, işte e, birçok e, problem yaşanıyor ama bununla birlikte tabii ki merdiven altı e, tabir ettiğimiz firmalar da var.
Efendim. Evet. Doğru. Çok. Evet, aynen. Var. T S S'si olmayan, kaçak çalışan, yani bunların bir türlü önüne geçilmiyor.
Hı hı. Evet.
Yani denetlemeler olmadığı sürece tabii ki.
Hı hı.
Biz buralarda çok mağdur duruma düşüyoruz zaten. Bu denetlemelerin daha sık olması lazım. Yani biz de en azından Türk Standartlar Endüstrisine uygun olarak on iki bin kırk yedimiz olmasına rağmen biz e, gereken şeyi yapıyoruz ama hakkımızdan, ama diğerleri haksız kazanç sağlıyorlar.
Hı hı. Ama bu arada e, halkımızın da onlara prim vermemesi gerekiyor.
Yani vermemesi lazım ama maalesef veriyorlar.
Biraz daha bilinçlenmesi gerek e, gerekiyor.
Evet, bilinçlenmesi lazım yani. Aynen.
E, özellikle kendi sağlıklarını, kendi ailelerinin sağlıklarını ve sadece kendi değil, toplumu da düşünmek adına e, araçlarına bu uygulamayı yaptıracakları firmaları çok iyi e, araştırıp analiz etmeleri gerekiyor.
E, tabii. Aynen. Muhakkak, muhakkak kendisini de aynen. Katılıyorum. Kesinlikle. Kesinlikle.
Sonrasında araçlarını yaptırmaları gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle ona katılıyorum.
Öyle değil mi?
Çünkü evet zaten web sitemizde var. Bayiz, yetkili bir bayiz. Yani internet sitemiz olsun. Her, bize her yerden ulaşabilirler.
Hı hı.
Muhakkak müşterilerime de sesleniyorum. Merdiven altından da değil, yetkili servislerde yaptırsınlar yani. Yani aynen çok önemli yani.
Evet, gerçekten de bu da çok önemli. Özellikle kendi sağlığımız ve toplum sağlığı adına, değil mi?
Mu- muhakkak, muhakkak yani tabii.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, size işlerinizde başarılar, hayırlı kazançlar diliyorum.
Allah razı olsun. Sağ ol, teşekkür ederim Serap Hanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Son olarak sevgili izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Valla buradan bütün müşterilerime, bütün eşime, dostuma sevgiler, saygılar söyleyeyim. Hayatında başarılar dileyim.
Peki.
Bu, bu mübarek günde hayırlı uğurlu olsun. Cuma günü.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkürler tekrar.
Yani biz teşekkür ederiz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Kaykallar Otomotiv'den aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez stüdyolarımızda.